Merhaba arkadaşlar, bu oyunu oynayacağım. Geçelim. Burayı bir türlü geçmiyorum. Bir çıkıp böyle atlayacağım. Böyle işte. Niye o kadar yaptım ki? Anam. Çok hızlandık, çok hızlandık. De sahipleri öyle. Oh, bir gıdım atlayacağım. Ama o çok bile değil. Şöyle. Ah. Ah. Anam. Hadi ya Rabbi. Uh. Buraya atlamış. Daha tehlikeli. Anam. Bak eskisi gibi kırmayayım tabletin. Zaten efekt şeyim silindi. Artık sakin. Ne yaptığımı siz anlamışsınız. Her, her delirdiğimde şöyle atlansam. Oh, oh, nasıl? Nasıl? Oh. Ama o kadar da havalara girmek önemli değil. Ben oradan nasıl düştüm? Ben oradan nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Onu direkt kayıyor lan. Yo. Koyuyoruz. Anam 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 çıkmam lazım. Aa, düşüyor bu kendi kendine. Aa, anne uçayım. Türkiye'de de değilse sorun uçuyor. Şuradan geçiyorum hızlıca. Huh. Hop. Hop.
Hop. Hop. Anlaşıldı. Ben kırma artık. Kıracağım tabii. İkişer ikişer atlıyor bu çocuk. Çok haklı. Ben böyle buraya geçmeye zamanımı harcıyorum. O ise zıplıyor. Burası çok kolay. Dur. Ben, ben nasıl? Nasıl? Şok geçiriyorum. Ana, ana. Bütün hızımı alacağım, geçeceğim. Ee, baba, baba. Mamma mia. Çok sandım. Cin. Koş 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 koş. Oh! Yanında ben niye geçmem? Aha, yandan geçmem. Anneciğim burada hiçbir yerden geçemiyorum. Ama burada yanlardan geçerim ki ben. Ama zıplamam lazım. Burada çok iyi. Şurada dursam yeter. Bak direkt akıllanıma doğru geçtim. Burada da böyle duracağım. Hızlıca geçmeye gerek yok. Ben çok akıllı. <laughs> Efe bu taktiği hiç akıl etmemiştir. Huh. Hop. Nasıl? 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 Hop. Artık atlama. Artık atlayacağız. Atlama çek. Nasıl? Bir dakika bak. Böyle atlanır. Atlanır. Böyle atlanmaz. Böyle atlanmaz. Böyle atlanır. Atlanmaz yarış. Atlanmaz atlanmaz. Yarış lan bu. Senin ayarın mı yok bisiklet? Alo. Baba baba. Hadi bakalım. Hop hop. Ya nasıl geçiyorum ben? Ben şok. Çok hızlıyım. Vallahi bir şekilde öleceğim aklıma gelmişti. Hakim olamadım. Sonuncu.
Beklemek istemiyorum canım. Aman aman aman. Şuradan direkt koşacağım. Lan neden olmadı? Ben şu an nereden doğdum? Ben oraya geçmedim mi? Hayır, ben buraya geçmiştim ya. Şimdi oldu mu? Buradan hızlıca sürmeye de gerek yoktu. Ama yine de sürttük mü sürdük. Ah, oh, ah, haça. Ha, ha, haça. Hop, hop. Oh. Ha, ha, ne oluyor? Efe bile böyle olmuştu. Efe böyle yapamaz hayatta. Bak böyle yapamaz işte. Böyle yapamaz. Hiç yapamaz. Ya da böyle. Ya da böyle. Ya da böyle yapmıştır ama. Böyle bile yapamaz Efe yani. Böyle yapamaz. Hiç yapamaz. Hiç. Ondan sonra birazcık böyle eğiliyor böyle. Önce tam şöyle atlıyorsun. Sonra birazcık dönüyor. Sonra tam düşüyorsun. Ama. <laughs> Tamam şuradan. Düştüm ya. Böyle gideceğim. Çok yaklaştım. Çok yaklaştım ama bitti, çıktık. Artık şimdi ortada. Tamız. Buradan sınırız. En çok. Lan! Lan, lan, lan. Efe böyle yapamaz hayatta. Hayatta öyle bir şey yapamaz. Efe'nin yapabileceği şey. <laughs> Efe'nin yapacağı şey. Efe. Manyetik hayat. Ben proyum. Döndüm bir tane yuvarlak yaptım ama yuvarlağım çok kötü olmuş.
Uy. Adamsın be. <laughs> Bana çok iyi taktik gösterdiniz. Hop. Ne? Benim en, benim en sinirlendiğim rengi söyle, yorumlara yazın. Labirent. Ben, hayır, ben böyle bakmak istiyordum da oradan gittim. Oraya gitsin, ne yapacağım? Ben girecek. Bak buradan direkt kapalı. Doğru. Böyle bakardım. Anam anam anam. Böyle gitsen çok güzel olurdu. Demir! Demir! Hadi bakalım. Ölelim bakalım. Video burada biter. Güle güle bay bay. Ben çok sinirlendim. Abone olmayı unutmayın.